Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Garanti Bankası ile ilgili konuşacağım bu videoda. Son bulunduğu durum, daha sonra geleceği yerler, tepki noktaları, hedefleri, bunlarla ilgili konuşacağım. Bildiğiniz üzere YouTube'da kanalımızda güzel bir oynatma listemiz var Garanti Bankası ile ilgili. Hangi seviyelerden aldırmışız, zamanla son bir iki yıl içerisinde hangi seviyelerden sattırmışız. Zaten halihazırda YouTube üzerinde takip eden kullanıcılar da bilir. Biz büyük bir aile olduk. Bu kullanıcılar da Garanti Bankası'nı şöyle söyleyeyim. iki bin yirminin krizinden itibaren, şurandaki düşüşten itibaren şu yükselişi, şu düşüşü hepsini yakaladık. Nereden nereye düşeceğini, nereden geri döneceğini, nerelerden tepki alacağını hepsini birlikte takip ettik. Lafı fazla uzatmayayım. Şöyle YouTube'da daha önce en son verdiğim hedef sekiz seksen sekiz bandı idi. En son verdiğim hedef ve altı liralara geldiğinde, yedi liralara geldiğinde Garanti Bankası'nın mal toplama seviyesine geldiğini söylemiştim. Korku satışlarının yapılmaması gerektiğini, adet arttırılması gerektiğini söylemiştim. Ve dediğimiz sekiz seksen sekiz seviyelerini gördü. Buralardan bir tepki aldı Garanti Bankası. Bundan sonra tepkisini yaptıktan, düşüşünü yaptıktan sonra şu ilk hedefimizdi. Bu iki, iki video önceki hedefimizde geldi. İkinci hedefimiz de geldi. Şu an dokuz yirmilerden bir tepki almasını bekliyorum. Buradan aldığı tepkiyle, buradan aldığı tepkiyle bir düşüş yaşayabilir veya ufak bir yatay. Ondan sonrası dokuz doksan ilk hedefimiz. Ondan sonraki ikinci, ikinci hedefimiz on otuz üç bandı. Nihai hedefimiz zaten on iki buçuk liralar bandı. Garanti Bankası'nda söyleyeceklerim bu kadar. Bir önceki videonun açıklaması, linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğeni atmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.